Sabah rutinim. Her sabah yeni bir güne başlarım. Sabahları düzenli bir rutinim var ve bu bana kendimi iyi hissettirir. Sabah alarm çaldığında uyanırım. Alarmı kapatır ve yataktan kalkarım. Uyanmak bazen zor olabilir ama kalktığımda günüm güzel geçer. Yataktan kalktıktan sonra banyoya giderim. Ellerimi yıkar, yüzümü yıkar ve dişlerimi fırçalarım. Temiz olmak beni daha mutlu ve sağlıklı yapar. Banyodan sonra odama giderim ve giyeceğim kıyafetleri seçerim. Hava soğuksa uzun kollu kıyafetler giyerim. Hava sıcaksa kısa kollu bir şey seçebilirim. Sonra mutfağa giderim. Kahvaltı enerji dolmam için çok önemlidir. Annem veya babam bana kahvaltı hazırlar. Yavaşça yerim ve bitirdiğimde teşekkür ederim. Kahvaltıdan sonra okul çantamı kontrol ederim. Ödevlerim, su şişem ve diğer eşyalarım çantamda mı? Her şey tamamsa çantamı alırım. Artık okula gitmeye hazırım. Ayakkabılarımı giyerim, ceketimi alırım. Annem ve babama hoşça kal derim. Günüm güzel başlar. Sabah rutini yapmak bana düzenli olmayı öğretir ve güne güzel başlamama yardımcı olur.